Hazır. Allah kahretsin!
Kabak gibi dolaşıyoruz ortalıkta, yakalanıyorduk lan az kalsın. Allah'tan işimiz bu. Güzel kaçıyoruz.
Ne zamana kadar böyle arkadaş? Ne gelen var ne giden.
Hayda. Otur oğlum işte yerinde, rahat mı battı?
Efendim Altan Bey.
Bak beni iyi dinle. O adamları ister bağla, ister bir yere tık. Ama sakın elimden kaçırayım deme. Aziz'i içeri aldılar. O adamlar olmazsa...
Aziz Bey hapse mi girdi? Yok artık. Tamam Altan Bey. Şükrü denen adamdan haber var mı?
Yok. Allah kahretsin yok.
Lan bunlar biz Aziz'i kurtarmak için.
Bu yüzden bu kadar ilgi gösteriyorlar.
Ay benim eşek kafam ya. Yoksa niye korusunlar ki zaten?
Abi bunlar bizi polise verecek. Şükrü abi de uyanıp kaçtı demek.
Lan oğlum biz Davut'un adamıyız. Aldılar mı bizi içeri? Bekle ki çıkasın.
Şimdi ikiniz de beni çok dikkatli dinleyin. Aşırı tepki verip Sultan'ı da korkutmayın ama, tamam mı?
Tahsin ne olursun söyle artık, ne oldu?
Lütfen sakin ol, lütfen. Sakin ol. Aziz. İçeri girdi.
Nasıl? Nereye girdi?
Hapse giriyor Perihan.
Nasıl?
Aziz. Tahsin, sen niye oturuyorsun hala? Kalk Tahsin kalk.
Perihan tamam, sakin ol.
Oğlumu hemen, oğlumu, oğlumu burada, oğlumu getir.
Sakin ol. Perihan sakin ol. Perihan lütfen. Lütfen sakin ol. Otur. Otur. Bakın. Aziz çok keskin konuştu. Şu an beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Zaten yapacak bir şey de yok. Ayrıca Sultan'ın bu konuyu kesinlikle duymaması lazım. Aziz yurt dışına mı gitti deriz, iş seyahatine mi gitti, ne derseniz deyin bilmiyorum. Kesinlikle bilmemesi, duymaması lazım.
Suçu ne? Neyle suçlanıyor?
Cinayetle suçlanıyor.
Ah. Perihan. Perihan, yapma ne olursun Perihan.